Amerika devlet olarak şu anda e, İsrail ve e, Filistin arasında herhangi bir arabuluculuk yapma e, rolünü büyük ölçüde veya konumunu, pozisyonu büyük ölçüde kaybetti. Çünkü tarafsız değil. Ciddi anlamda her durumda İsrail'i tutuyor. Ve İsrail'i tutuyor hem de en şey durumlarda, İsrail'in en haksız olduğu, şey Filistinlerin de en haklı olduğu durumlarda İsrail'i tut, ısrarla tutmaya devam ediyor. Hele hele Trump döneminde ortaya konulan o şey, ortaya ortaya konulan büyük haksızlık, o yüzyılın anlaşması denilen anlaşma, Kudüs'ün başkent ilan edilmesi, işgal altında bin dokuz yüz altmış yedi yılında işgal edilmiş topraklar ve bütün Birleşmiş Milletler kayıtlarında orası işgal toprağı olarak niteleniyor.
Kudüs'ün başkent ilan edilmesi.
Siz ateşkesin devamının sağlanacağına inanmıyorsunuz o zaman bu durumda.
İsrail kesinlikle e, uzun vadede şöyle söyleyeyim, bak İsrail'in stratejik hedefi, e, stratejik hedefi ve resmi ideolojisi, uzun vadeli stratejik hedefi e, kendisi için belirlenmiş olan arz-ı mev'udu, yani Zion'u kurtarmak, Zion'u boşaltmak, Zion'u sadece İsrail'e ait kılmaktır. Ve bunun içerisinde Türkiye'nin önemli bir kısmı da vardır. Yani o konuda hiç şey yapma, hiç kimse, hiç kimse kuşkuya düşmesin.
Bunu biraz açar mısınız? Biraz anlatır mısınız?
Ziyon dediğiniz nedir?
Ziyon nedir?
Ziyon, e, Siyonizm oradan gelir ya, yani Siyon, Ziyon e, kendilerine vaat edilmiş, sadece Yahudilere ait olan, Yahudilerin e, bir hüküm sürecekleri ve dünyanın bütün geri kalan insanların kendilerine hizmet edecekleri bir alan. Yani nihai şey budur. E, ve bu Ziyon'un özü tabii ki Kudüs'tür ve Kudüs'ün içerisinde bir e, Süleyman Mescidi'nin, yani Süleyman Tap- Tapınağı'nın yeniden inşa edilmesi
Yeniden inşa edilmesi mi hedef?
Mehdi gelmeden.
hedefleniyor. E, Mehdi gelmeden. Ve bu konuda da Amerika'nın evangelistleriyle aralarında ilginç bir teopolitik ittifak vardır ve teolojik bir ittifak vardır. E, Amerikan evangelikleri de kendi kitaplarında şöyle yazar. Yani Mesih gelecek ve bize bin yıllık krallığı nasip edecektir, bize lütfedecektir ve biz onun e, krallığı altında toplanıp bin yıl sürecek bir Tanrı krallığının altında refah ve mutlu bir biçimde, müreffeh ve mutlu bir biçimde yaşayacağız.
Yaşayacağız.
Fakat bunun olabilmesi için bir savaşın olması gerekiyor. Bir, iki şart var. Bir, Yahudilerin Kudüs tarafında Zion'da toplanmaları gerekiyor. Fakat onların toplanmaları filmin sonu değil. Filmin ilk başlarıdır. İkinci sahnede veya ikinci, üçüncü sahnede orada olacak olan savaşta Yahudilerin tamamı telef olacaktır, tamamı yok olacaktır. Geriye sadece Hristiyanlar kalır. Sadece Yahudiler değil, Yahudiler ve putperestler. O putperestlerin içerisinde herkes var, Müslümanlar da var yani. Akabinde sadece Hristiyanlar kalacaktır. Yani e, hak e, dine inanan Hristiyanlar, Tanrı'nın çocukları, yani Hazreti İsa'nın çocukları. Hazreti İsa bunun üzerine zaten gelecek ve bize bize yön verecektir.
Bu evangelistlerin e, görüşü.
Bize bu evangelistlerin görüşü. Dolayısıyla evangelistlerin bu görüşüyle şey, şeyin senaryosu, iki senaryo kesişiyor olduğu için, birbiriyle örtüşüyor olduğu için bunlarda bir teolojik ittifak oluşmuş oluyor.
Birbiriyle örtüşüyor.
Bu teolojik ittifak politik ittifaka dönüşmüş oluyor. Onun için ilginç bir şekilde evangelikler, şeydeki Amerika'daki evangelikler Siyonizme bunun için, yani Yahudi aşkından değil, nihai anlamda Yahudilerin de yok olacağını düşünüyorlar. Çok ilginç bir paradoks var.
Peki siz kırılganlığı nerede görüyorsunuz?
Efendim?
Kırılganlığı nerede görüyorsunuz ateşkeste?
Ateşkesin kırılganlığı şu. Bir defa e, bu çok Netanyahu'nun, bazıları Netanyahu'nun e, işte seçim kaybetmiş olması, tekrar yeni hükümeti kuramamış olması, tekrar prestij aramaya çalışıyor olmasıyla ilişkilendiriyorlar. Doğrudur. Ama prestij aramak için böyle bir politikayı eğer tercih ediyorsa, böyle bir politikanın, yani Siyonizm politikasının veya yayılmacı politikanın demek ki halk nezdinde bir karşılığı var. Hı hı. Popülizm, insan, insan ne, ne için popülizm yapar? Halkın rağbet ettiği, istediği bir şey için popülizm yapar, öyle değil mi? Şimdi demek ki halk bunu istiyor. Yani İsrail halkı maalesef, İsrail halkı uzun yıllardır, yani başlangıcından itibaren resmi görüşü Siyonizm olan bir politikadır. Bir, bir ideolojidir. Dolayısıyla bu ideoloji doğrultusunda hani çok rastgele sokak röportajları yapıyorlar İsrail halkı arasında. Yedisinden yetmişine, gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine, hiç fark etmeksizin laikinden dindarına herkes Arapları, bir topyekün Arapları imha etmek gerektiğini düşünüyor. Müslümanların terörist olduğunu düşünüyor. Mesela herkes Arap, Yahudi düşmanlığından bahseder mesela. Yahudi düşmanlığı çok tehlikeli bir şeydir. Hakikaten de tehlikeli bir şeydir. Biz Müslümanlar olarak, biz Türkler olarak yani asla Yahudi düşmanlığı yapmayız. Kimse bize de Yahudi düşmanlığı yakıştıramaz. Maalesef yakıştırıyorlar. İsrail'i eleştirdiğimiz zaman bizi Yahudi düşmanı ilan ediyorlar. Çok büyük bir uyanıklık yapıyorlar orada. Fakat biz asla Yahudi düşmanı değiliz. Ama hadi biz Yahudi düşmanı değiliz. Ama bakın İsrail sokaklarının tamamı Müslüman düşmanı. Buna ne yapacağız? İsrail sokaklarının tamamında oradaki o kalabalıklar, oy veren kitlelerin büyük bir çoğunluğu Müslüman düşmanı, İslam düşmanı. Bakın İslam düşmanı şu an, İslam düşmanlığı fiilen ölüm üretiyor. Yahudi düşmanlığı şu anda pek ciddi bir ölüm üretmiyor. Yani karşılaştırıldığı zaman ikisi de birbirinden, ikisi de kötü şeylerdir.
Öyle ama.